Bugün sizlerle yine Umut'la birlikte eee, oyun zamanı. Bugün sizlerle yine Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar, Minecraft'ta online nasıl girilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, ben eee, öbür videomda göz, eee, söylemiştim size online yapabilirim dedim. Şanslısınız, online'ı buldum. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi Minecraft'ımıza girelim. Minecraft. Arkadaşlar, bunun için eee, Minecraft eee, ilk çok düşükse sıfır nokta on üç sıfır nokta on üç nokta sıfır veya sıfır e, sıfır nokta on dört nokta sıfır olması lazım. Öbür aşağısı olamaz. O yüzden e, şimdi arkadaşlar oyuna giriş yapalım. Tekrar diyorum arkadaşlar, sadece sıfır e, sıfır nokta on üç nokta sıfır veya sıfır nokta on dört nokta sıfır, sadece bu ikisi olabilir. Bu ikisinden başka olamaz. Arkadaşlar, nereye gidelim? Nereden yine zaten biliyorsunuz, artı şurada. <clears throat> Arkadaşlar, burada şimdi ilk önce heh, bir de internetinizin açık olması lazım arkadaşlar. İnternet açık olması lazım, yoksa giriş yapamaz maalesef. Ee, şimdi arkadaşlar buraya bir isim atın. Mesela ben Steven yazdım. Tamam. Buraya arkadaşlar iPad, e, şimdi size en kolay yöntemi ve en iyi yöntemini göstereceğim. Buraya şimdi arkadaşlar <clears throat> şurayı yaz. Şunu yazın bak. Bunu da siz bir kağıda falan not alırsınız. Buradan bakarsınız. Büyük harfle, büyük harfle S S G, şöyle S G nokta S G nokta L büyük B e, büyük S normal G nokta net. Bunun gibi. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. S G S G nokta L B L B e, yine şuraya S, bir dakika, S yaptık. Evet, S G nokta net. Bu kadar arkadaşlar. Done. Böyle bir görünüm alması lazım arkadaşlar. Yalnız ismi istediğiniz yapabiliriz. İsmi istediğiniz ismi yapabilirsiniz. Onda bir sorun yok. Sadece şu I P adres yazan yere benim bu doldurduğum şeyi yazın. Bu doldurduğum satırı yazın. Sonra arkadaşlar add server diyeyim. Add server. Bağcık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki saniyede buldu hemen servere. Giriş yapalım.
Server. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, online'a giriş yaptık. Şöyle gezelim bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün dünya bu e, güzel online. Bütün dünyadaki kişiler burada toplanmış. Gördüğünüz gibi. Şuraya arkadaşlar bakın, bu servere giren varsa, bu servere giren varsa şuraya gitmeyin arkadaşlar. Oraya gitmeyin. Orası çok tehlikeli. Bu ne internete? Bakın L B S G net. Şöyle ne bu? Bak S L S V net. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle online'a giriş yaptık. <clears throat> Arkadaşlar beğenip e, like atmayı unutmayın. Beğenip like atmayı unutmayın. Öbür videomda online online oynayacağız sizlerle. Başka bir giriş yapmayacağız. Online oynayacağız. Öbür videomda yani yine takıldı, Minecraft'ta takıldığınız bir yer varsa bu online girişinde e, alt yoruma yazın. Ben size yine yorumdan şey yaparım veya video çeker atarım yine. Kendinize iyi bakın. Öbür videoda görüşmek üzere.